Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün patates ve bulaşık deterjanı ile bir mucize bir temizlik yapacağız. Onu göstermeye çalışacağım. Sizlere nasıl işe yarıyor, nasıl kullanabilirsiniz. İhtiyacımız olan şey bir adet patates ve bulaşık deterjanı. Sıradan herhangi bir bulaşık deterjanı olabilir arkadaşlar. Evet, ocağımız bakın çok kirli gözüküyor. Çaydanımız da öyle kirli gözüküyor. Şimdi bununla nasıl temizlik yapacaksınız onu göstereceğim. İnşallah faydalı olur. Evet, öncelikle bir tane patatesimizi alıyoruz. Bakın şu şekilde sıradan bir patates. Şuradan kesiyorum. Bakın şuradan kestim arkadaşlar. Ortasını hafifçe şöyle yapıyorum. Şuradan. Evet, biraz daha açıyoruz. Şu şekilde. Ortasına küçük bir çukur açıyorum. Daha sonra bu deterjanı içine döküyorum. Biraz dışarı taşacak. Biraz da içinde kalacak. Şu şekilde. Evet. Şu an bununla temizlik yapabiliriz. Şunları kaldırıyorum. Şu şekilde. Bu temizlik yöntemi özellikle pas ve kirlerde daha etkilidir arkadaşlar. Şimdi biz ocağımızı temizleyeceğiz bununla. Şu şekilde patatesimiz biraz deterjanı içine yedirdik. Sonra şöyle alıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece bununla. Şöyle ovuyoruz. Hafifçe ovuyoruz. Tabi zorlu bir kir olursa, pas olursa hassas yüzeyler dışında biraz böyle basınç uygulayabilirsiniz. Şu şekilde temizliyoruz. Şimdi bu yarısı böyle kirli kalsın. Şu yarısını temizleyelim. Şu anda hiç kendimi yormadan şöyle hafif hafif ovuyorum. Evet, şimdi temizliğimizi yaptığımızı varsayalım. Yarısını yaptık, yarısı kirli duruyor. Bir tane nemli ıslak bir bez alıyorum. Şöyle nemli bir bez. Bakın şöyle şekilde. Şimdi yarısını temizliyoruz.
Sadece bu gördüğünüz işlemi yaptım arkadaşlar. Başka bir şey yapmadım. Öncesinde de herhangi bir şey yapmadım. Bak şu şekilde. Arkadaşlar bakın. Bir tane patatesle doğal bir temizlik yapabilirsiniz. Evet, şu şekilde. Bakın aradaki farkı görebiliyorsunuz. Hiçbir şey yapmadım. Ovmadan patatesi sürdüm. Nemli bir bezle kirini aldım. Başka bir şey yok. Bunu daha nerede kullanabilirsiniz? Örneğin çaydanımız var. Çaydanımızda kullanabilirsiniz patatesi. Şu şekilde bakın. Şu şekilde. Çaydan da kullanabilirsiniz. Şöyle sürdüm. Çayı içinde var, şu an sıcaktır. Deneme amaçlı gösteriyorum. Yani hemen fark ediliyor. Bakın. Hemen aradaki fark fark ediliyor. Tencerelerimizin altı böyle karardığı zaman bunu kullanabilirsiniz. Şu şekilde bakın, biraz deterjan daha döküyorum. Şu şekilde yuvaya döktüm, içine girdi. Oradan dağılacak. Ovarak temizliyoruz. Daha sonra bezimizi alıyoruz. Hop. Temizliyoruz. Tabi bu biraz temiz olduğu için çok fark edilmedi. Buna rağmen biraz fark etti tabi. Zaten temizdi. Başka ne temizleyebiliriz? Izgara mesela. Kebap yaptık, ızgara yaptık. Izgaramız böyle et parçaları kaldı üstünde. Ve da pas tutmuş. Şununla deterjanı döküp silebiliriz böyle. Şu şekilde sildikten sonra, tabi bu biraz daha zahmetli bir iş. Böyle iyice ovmanız lazım. Sildikten sonra nemli bir bezle alıyoruz ya da yıkıyoruz. Ondan sonra tertemiz güle güle kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, patatesle temizlik nasıl yapılır hep beraber gördük. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.